Biz çocukların kumbaralarındaki biriken paralara talibiz. Neden talibiz? Bu paraları iyi yere harcayacağımız için. Bu projedeki asıl amacımız çocuklardaki vicdan, merhamet ve paylaşım duygularının gelişmesi. Çünkü vicdan ve merhameti olmayan bir insan ne yazık ki insan sayılmıyor. Bizi biz yapan en önemli unsur merhamet. Bu iş için en uygun kesim, en uygun e, yer çocukların dünyası, çocukların kalbi ve oraya dokunmaya karar verdik. Bununla ilgili çocuklara ulaştık, projemizi anlattık. Hepsi destek verdiler. Kaç kişiye ulaştıysak. Amaç şu, çocuklar kumbaralarında para biriktirecekler. Kendilerine verilen bozuk paraları, tüm paraları. Daha sonra bizim tespit ettiğimiz ihtiyacı olan fakir ailelerin çocuklarına kendi paralarıyla, kumbaralarındaki paralarla mont ve ayakkabı alacaklar. İlk, e, şu ana kadar otuzu geçtik. otuz kişiye ulaştık. otuz çocuk para biriktirdi ve otuz tane ihtiyaçlı ailenin çocuğuna mont ve ayakkabı aldık.
Ben kumbaramda para biriktirdim ve annemle çarşıya gittik. E, ihtiyaç sahibi çocuklara kıyafet, ayakkabı, mont gibi şeyler aldık. Sonradan da ben ihtiyaç sahiplerine gittim, onları verdim. Ben de bu yüzden çok mutlu oldum.
Ee, Ben de kumbaramda para biriktirdim ve ihtiyaç sahipler kardeşlerimize götürdüm. Ee, Onları giydiklerinde onların yüzünü gördüğümde gerçekten çok mutlu ve çok sevinçliydim. Yani duygulandım. Onlara yardım etmemiz bence çok güzel bir şey. Her çocuğun bunu yapması gerek. Bence siz de yapmalısınız.
Ben de kumbaramda para biriktirdim. İhtiyaç sahibi olan çocuklara mont, ayakkabı gibi e, ihtiyaçlarda bulundum.
İhtiyaçlarını.
Neler hissediyorsun peki, mutlu musun?
Evet, onlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.
Benim de böyle güzel.
Herhalde değil mi aşkım? Galiba. Nasıl öyle bence?